Merhaba arkadaşlar. Bu seferki videomuzda 6 kişi var. Super Auto Pets serimize devam ediyoruz. Hemen kunduzumuzla ördeğimizi çekelim. Karıncayı gördük mü affetmeyiz, alırız karıncayı. Hatta tutarız karıncayı da. Ne olalım? Kararsız yazarlar daha iyi. Güzel. Karıncayı net birleştiririz ya. Başka türlüsü düşünülemez. Bir tık düştü mü geldi ne? Gelmedi. Ne zaman böyle desem kazanıyoruz ya. Enteresan. Bence de böyle demeye devam etmem lazım, böyle demeye. Şimdi berabere kalmadık, yendik. Elma dursun, aratalım. Bir daha aratalım. Bir daha aratalım. İşte bu be. Çok iyi. Şu an harikayız. Önce kunduzu birleştireyim diyorum. Çünkü kunduzdan iyi bir şey gelirse kunduzu satarım. 3 tane karınca yaparım. Ördeğim de kalır. Yeni hayvanı da koyarım. O şekilde bir şey yapabilirim. İleriden ben şey istiyorum ya. Fil istiyorum. Fil istiyorum buradan. Kokarca da olur. Değişiklik olsun ya. O neymiş öyle ya. Neyse, canımızı verdi, bir şey değişmedi. Şimdi önce kunduzlarımızı birleştirelim. Hayda, fil geldi. İşte bu. Şimdi alıyoruz. Koyuyoruz. Satıyoruz. Aldık filimizi. Aldık bu arkadaşı. Şöyle yapalım hatta. Çok bir şey söyleyeyim mi? Güzel oldu ha. Bir de ileriden balon balığı bulduk mu? Şuradan da bir balon balığı çektik mi tamamdır. Hasar aldıkça 3, ikinci seviyede 6, 3. seviyede 9 vuracağız. Biz de fili geliştirirsek, yani ikisini de 3 seviye yaparsak her hasar aldığımızda 27 vuracağız karşıya ve rastgele. O yüzden çok avantajlı. Hani bir kişiye de değil. Ya şu ucundan kalıyor ya, çıldırıyorum ya. Neyse, beraberlik. Yani kazanmamız gerekiyordu ama neyse. Ufak ufak besleyelim filimizi.
Bir dakikaya bakacağım. Verelim ya. Yani çok bir şey yapamadık. Bir elma verdik, bir de et verdik. Ama olsun. Aslında bunun arkasına tavus kuşu koysak da olurdu ya. Hasar aldıkça kasardı kendine. Ya da deve koyarız. Ama ben balon balı istiyorum. <coughs> Pardon. Güzel. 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 Full beraber gideceğiz herhalde, öyle görünüyor. Ama ben kirpiyi alaydım keşke ya. Yanlış yaptık sanki. Neyse. Hiç yakışmadı ya. Geçici su aygırı almam lazım. Mecbur. Hatta al, seni de alalım. Sen dur. Oyun kazanmaya yönelik hareketler bunlar. Yani şu an birkaç el kaybetmeden devam etmem lazım. Çünkü şuraya geldiğim zaman balon balını bulana kadar bekleyeceğim. O zamana kadar el vermemem lazım. Olayım bu. Bunu niye aldım? Artsın artsın. İki kere çalışsa bu. 2'ye hasar vuracak bunu. 6 atacak. 8'e 5 olacak. Pardon, 8'e 3 olacak. Tekte alıp da balonla kazanabilirim belki. Gerçi bu manyak varken zor. Arkayı hiç el bırakmıyor. Güzel. O bizi bir süre taşısın. Al ya. 3 kere de gelmez böyle şans ya. Bunu bir dahaki el yapalım. Şunu vuralım. Buna gelme. Güzel file gitti, harika. Sana gerek yok. Burada işimize yarayan bir şey yok şu anlık. Bir dahaki el bunları da birleştiririz. Güzel oldu. Üstten de bir şey alabiliriz. Ama balon balığı aramamız lazım. Önemli onu. Hatta birleştirip satalım bunları. İyi altın verir. Birleştirdiğimiz zaman 2 altın verecek. Buradan da 2, 4 altın gelecek. Kaybettik burayı. Ya bu çoğaltma metası sonradan çok güçsüzleştiği için çok önemsemiyorum. Yapacak bir şey yok. Bak ya, gelenlere bak ya. Sat abi bunu. Gerek yok.
Kokarca. Kokarcayı alalım ya. <laughs> Allah Allah. Oynamayacağım dedikçe geliyor ya. Oynamayacağım lan. Kirpiyi al. Hadi bir balon balığı be. Tövbe estağfurullah. Hadi bir balon balığı. Oğlum şaka mı bu ya? Heh, geldi ama hani. Neyse bir el daha dayanacağız ondan sonra. Hatta sen de dur bakalım. Bir çözeriz seni be. Bir dahaki el su aygırını, tavus kuşunu satacağız. Bunu buraya alacağız. Balon balığını. Balinayı da buraya alacağız. İki kere kirpi çalıştırsın diye. Belki balinayı almayız ama şimdi yalandan şey olmasın yani. Almayınca niye almadın falan olmasın. Ya en olmayacak adamlardan da biri geldi ya. Şimdi deli gibi kastıracağız bunu. Ha iyi bari öldü direkt. Tamam. 3 olduk. Bundan sonra vermememiz lazım. Artık yeter. Sattık. Sattık. Bunu alalım. Canımızı dolduralım biraz. Hasar alacağız çünkü. Hemen almayacağım onu ya. Biraz şöyle devam edeyim bakayım. Alacağız mecbur. Ya bu tek yerse sıkıntı bu. Hiç çalışmayacak. Boş yere de o yüzden istemedim. Yani bunun yerine bir kirpi daha olsa daha iyi olur. Ya da buna mantar verirlerdi ama. Şu anlık böyle devam etmek zorundayız bakalım. Yani çok da iyi değil durumumuz bence şu anda. Ama şunları bir seviye 1, seviye 2 yapmamız lazım. Bak 8, 8, 4, 4. 4 vurdu, 4 vurdu, 8 vurdu, 8 vurdu. Gittik zaten. Ne kaldı geriye? Şu çıkarsa öldük. En azından şu anda. Bak kesin o çıkacak. Ha iyi bari. Bak güzel çalıştı. İşte bu. Hayalimizdeki combo bu. Bir şey söyleyeyim mi? Sen istemiyorum seni ya. Papağanı alalım. Papağan bunu taklit edecek hemen. Güzel. Papağan 2'ye gerek yok. Bunlara gerek yok. Bir can alalım buna. Şimdi 4 4. İkisi buna vursa 8 8 çok iyi. Ölmeyeceğim. En azından biraz çalışırım. Dur bakalım. Şunu hazırlık yapıyorum ya. Şunu şey yapmam lazım yani.
2, 2, 4. Yine alamayacağım gibi geliyor ama. Şunları her türlü seviye 2 yapmam lazım. Belki arkasına kaplan eklemem gerekecek. Gerçi bir şeyim var. Bunu 6'ya düşürecek. Bunu yutar mı önce acaba yoksa kirpiler mi çalışır emin olamadım ya. Diğerlerini alırız sanki ya. Şu da çok besleyecek bunu da. Neyse dur bakalım. İki kere iki tur çalışacak bu kirpi. Herkese ikişer hasar verecek. Bu da iki kere çalışacak. Karşıya 6 hasar verecek toplam. Hı, geldi. Düşündüğümüz rakip bakalım. Ha, şeyleri çıkmış manyak. Aa, arkadaş bu nedir ya? Yuttu önden işte. Bunu alalım, bir vursun. Bu bir dursun. Hiçbir işimize yaramıyor şu anda. İyi değil durumumuz. Ne yalan söyleyeyim. Ama eğer balon balığı ve fil gelirse veya çikolata gelirse iyileşebiliriz. Bizi onlar kurtarır. Hatta ve hatta şuradan bir kutup porsuğu çeksek müthiş olur. Bir de veririz ona şeyi. Mantarı ya da şeyi. Biberi. Pataküte girişiriz valla. Ama şuna verdiğimiz sarımsakla beraber bir işimizi görür gibi geliyor. Şimdi buna yenildik, bunu geç. Şunu yeneriz. Bunda sıkıntı yok. Bir tek bu var. Onu da zaten deli gibi vururuz ona. Bunu rahat alırız. Şuna emin olamıyorum. Şuna bağlı. Çok besleyecek bunu ama bakalım. Bizim rakibimiz bu şu anda. Güzel. Güzel. Çok iyi. Sarımsak işe yaradı. Heh, güzel. Şimdi bunları bilerek yaptım. Şöyle yapacağım. En azından canları artsın. Ete öne alsak mı bunu? Gerek var mı? Ete gerek var mı ya? Şunu aslında teklemek güzel olabilirdi ya etle. Gerçi bu 10 küsür vuracak. Her türlü gene şey yapacak. Bu da canını doldurmuş bunda ya. Bu da sıkıntı. Et dursun. Normal olmaz. Aha.
Ya geldi de yani hala seviye 1'iz ya. Seviye 2 olmamız lazım ve canımız yok. Yani 2 canımız var yani. Şunu alır mıyız acaba tekte ya? 4 vuracağız. Yok ya, bir canı kalıyor ya, şansa bak. Bir kere çalışacak. Yani ya kıl payı aldık ya kıl payı verdik gibi bir şey olacak ona. Dur bakalım. Ha iyi, ölecek o ya. Tamam. Bir kere arkaya çalıştı. Tamam, çok iyi ya. O kadar da zorlanmadık. Korktuğum başıma gelmedi. Bunu aldık. Eti verelim hadi ya, ne olur olmaz. Sana şu daha iyi gider gibi geliyor bana. Şöyle yapalım bir de. Şuna tek atarız ya. Bu tehlikeli bu. Bu adam manyak bu adam. Bu adam bende olacak var ya. Hani bunu gittikçe güçlendiriyor bir de. Ona tek atmazsak o hepimize tek atar yani. Şunun bonservisini alabilsem. Ha, <laughs> ya şansa bak. Güzel. Çok iyi. Tam düşündüğümüz oldu ya. Ama kazanamadık. Tam demek ki doğru düşünememişiz. <laughs> Canı fazlaymış bunun. Güzel. Al işte kutup porsuğu geldi. Ne yapacağız şimdi? Şunu satalım. Bunu alalım. Bunu da buraya bırakalım. Kirpi artık seninle işim yok. Kusura bakma. Buna da gerek yok. Biraz can doldururuz yeter. Ya bir canımız kaldı. Ulan şu da arkayı vuracak ya. İyi arkaya koyduk onu ama yanlış mı yaptık acaba? Şimdi şu gelecek bize. Şunu arkaya koymasak mı? Şöyle yapsam 3 tane 8 vuracak. Bu 2 azalacak, 6 6 6 18 vuracak. Ya bu öldü direkt. 3 kere ama karşıya saldırır en azından. Bu bir kere çalışır. Yunus'u var mı? Yok. O var. Hep yutuyor bu da ya. Bu nedir ya? Vallahi yapacak bir şey yok. Böyle gireceğiz. Bence mantıklı olan bu. Porsuğun canlarını azaltması lazım. Ki biberler çalışsın. İyi gene düşündüğümüz oldu gibi bir şey oldu ya. İşte bu. Çok stratejik oynadık. Hakikaten stratejik oynadık. Şimdi daha da stratejik oynamamız lazım. Şuna can verelim. Direkt ölmesin. Biraz daha can verelim hatta. Bence yine bu şekilde girelim. Süper.
Güzel. En kötü beraberlik. Kaybetmiyoruz. Bunlara full. Aha bu da geldi ha. Ama bunu şeyi çıksak mı ya? Hiçbir mantığı yok aslında biliyor musunuz Kokarca'nın? Kokarca yerine başka bir şey alsak daha mantıklı olabilir mi? Yılan mesela. Dursun be. Balon balığı. Aha şöyle yapacağım. Bir tane de bundan aldım mı tamamdır. Hatta buna da vereyim onu. Oy. Bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla mantarı var ama bizde de iki tane balon balığı olması çok iyi bence ve bu direkt ölmeyecek. Öyle bir avantajım da var. Bence güzel oldu. Şunu istersem yılanı da koyarım birazdan. Hiç fark etmez. O ne yapabilir ki? Yani çok fazla bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Çok iyi. Hayır. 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 Kazanabilirdik ya. Çok uğraştık ama adamın mantarlarını durduramadık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman kazanamayız. Yapacak bir şey yok. Ama güzel oyundu. Eğlendim yani. Kendinize iyi bakın.
Okay, let's go.